Com Golden League İzmir iki bin yirmi iki kapanış sezonunda Süleyman'ın golüyle başladık. Süleyman daha ben düğmeye basamadan gol attı. bir sıfır önde Düzgören F K. Düzgören haftalardır Instagram'dan, Free League maçlarından, her yerden Fikstür Lig'in başlangıcına gün sayıyor Düzgören. Bugün de sahaya açıkçası askerden gelmiş gibi geldiler. Ahmet Altun uzun gönderdi. Emrecan. Emrecan vuruyor. Ali Osman'a çarpıyor. Ali Osman İzmirli bir isim. Bir taç Murat. Murat çevirdi ama kimse yok orada. En geriye. Pas oynandı. Recep orada kapatmak için orada. Recep. Recep alamadı. Emrecan Altun. Emrecan ayak dışı enfes. Ali Osman. Ali Osman dokunmasa daha tehlikeli bir pozisyon. Süleyman Kara. Dönüyor geriye Süleyman Kara. Çağdaş. Baktı arkadaşlarına Çağdaş. Çevirdi içeri doğru. Emrecan Altun, düzeltiyorum. Ahmet Altun uzun gönderdi. Şimdi kontrol. Orada Ali Osman bıraktı. Kaleye doğru gelir mi? Orada Recep girdi araya. Recep kurtarıyor. Bir köşe vuruşu. Arkaya doğru Ali Osman çevirdi. Kaleye Süleyman. Bir köşe vuruşu daha. Emrecan Altun. Emrecan çevirdi. Emrecan. Kartalcan. Kartalcan. Çağdaş okulmuş. Çağdaş yükseltti. Bir kontrol, elle oynama kararı geliyor. Hakemle fikir değil Ferhat. Özetten seyredeceğiz bize görüntüleri. Oyun sürüyor. Serkan, Murat. Şık hareketler Ali Osman. Kartalcan. Kartalcan! iki sıfır oluyor. iki sıfır. Düdük çaldı. Mustafa. Murat, Murat. Ali Osman kullanacak. Ali Osman çevirdi. Herkesi geçti arkada. Serkan bırakmaz. Yetişir Serkan. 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 Bir taç.
Süleyman Kara. Yükseltti Süleyman Kara. Murat. Ali Osman. Ali Osman. Ali Osman dışarı vuruyor Ali Osman. Mücadele sürecek. Pasta oynadı orada. Baktı arkadaşlarına. Serkan. Enfes hareketler. Müthiş pas. Ferhat bıraktı. Serkan. Kimde kalacak orada? Ferhat'ın baskısı vardı. Ali Osman çevirdi. Süleyman şık kontrol. Süleyman Süleyman Kara. Süleyman Kara. Süleyman Kara. Süleyman Kara çeviriyor ama bazen cömertlik çok büyük hatadır. Süleyman da bugün cömertliğin hata olan kısmındaydı. Şık hareket. Serkan dışarıda. Geldi. Yetenekli ve tehlikeli bir isim. Tecrübeli bir isim. Ferhat. Barajda takıldı Ferhat. Hızlı oynandı. Kontrol de geldi. Bir taç. Ferhat kontrol. Serkan. Mustafa.
En güzel hoca be.
Kartalcan. Ali Osman Demir. Çağdaş. Çağdaş uzun gönderdi. Ali Osman Demir bıraktı. Süleyman Kara. Süleyman Kara. Ali Osman çeviriyor orada. Recep az kalsın kendi ağlarına gönderiyordu. Araya girmeyi bildi Recep. Bir köşe vuruşu. Saat dokuz on seansında iki mücadelede Gürmar Grim Reaper'ı sekiz beş skorla geçmeyi bildi. Storms F C ise iki iki berabere kaldı Narkontex'le. Geçen senenin gol kralı Mahmut Özgürlü izleyenler arasında Torbalı mevkiinde sık görüntülendiği söyleniyor. Uzun bir top. Golden League her yerde yakalar. Bir taç. Kartalcan. Çağdaş Okulmuş. Özellikle Torbalı Tekeli mevkiine giderseniz Mahmut Özgür'ü görmeden gelmeyin. Araya girdi Kartalcan. Çevrilen bir top, gol! Top.
Çağdaş okulmuş. Uzun gönderdi Çağdaş. Tehlikeli bir hareket. Serkan. Serkan dışarıda. Emrecan. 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 Arkaya doğru bir top. Süleyman Kara. Süleyman Kara. Süleyman Kara. Çeviriyor Süleyman Kara, bir köşe vuruşu. Süleyman çevirdi. Emrecan Düzgören formasıyla ilk golü için saldırıyor Emrecan. O da kaptan olduğu takımda şüphesiz çok emeği var. Formasından şortuna, takımın dizimine kadar her şeyde çok faydası var. Bir taç. Emrecan. Emrecan. Kartal döndü geriye. Emrecan. Çağdaş. Çağdaş üst ağlardan. Orada. Topun üzerinden atladı sanıyorum Süleyman ama vuramadı. Top ağları vursa da gol değeri kazanmazdı Süleyman çarpmadığı için. Murat. Orada kimde kalacak o karambolde? Çağdaş. Namı değer topu döven adam. Geçen sene elle müdahaleyle tanıyoruz onu. Recep'le mücadelesi Emrecan'ın faul. Oyun sürüyor. Pasta oynandı. Şimdi kontrol Süleyman Kara. Dışarı vuruyor Süleyman Kara. Arkaya doğru bir müdahale. Orada bırakılan bir top. Ali Osman. Ali Osman atıyor. Bir serbest vuruş. Yine benzer bir yer. Yine Ferhat. Ferhat. Ferhat vuruyor. Barajdan sekti geldi. Serkan'dan bir Fatih Terim vuruşu. Süleyman Kara. Bir taç. Kartalcan. Gönderdi Kartalcan. Çağdaş. Pas oynandı.
Uzun bir top. Engin. Ali Osman. Engin. Bir taç. Ali Osman Demir. Ali Osman. Çağdaş. Çağdaş uzun. Süleyman Kara. Süleyman Kara çevirdi. Ali Osman. Serkan bırakıyor. Atak devam edebilir. Süleyman bıraktı. Emrecan Altun. Emrecan Altun. Süleyman Kara. En arkaya. Orada Mustafa şimdi araya girdi. Bir taç. Engin Geman'ın ikili mücadeleyi kazanması sonucu. Uzun bir top. Murat gönderdi. Bir taçta Fırat United kullanacak diyor hakem. Serbest vuruş kararı çıkmış orada Serkan. Serkan enfes. Mustafa. Emrecan, tabii kondisyon farkı çok büyük. Emrecan. Ali Osman. Murat. Ters bir top. Orada bir hata geldi. Arkaya Süleyman Kara. The Killer sahnede yine alıyor. Yine atıyor golünü Süleyman Kara. Taçsız kral attı golünü. Hakem artık ilk yarının son düdüğü için saatini kontrol ediyor. Zaman hızlı akıyor. Mustafa. Ferhat. Ferhat tersi, bir kontrol, bir taç. Engin Keman. Engin Keman. Emrecan Altun. Emrecan. Mustafa. Bir kontrol. Süleyman Kara. Süleyman Kara enfes. Süleyman bıraktı. Ali Osman Süleyman. Durmuyorlar. Atmaya devam ediyorlar. Ali Osman Süleyman ikilisi. Bu sene çok can yakacak çok.
Oyun sürüyor. Orada Çağdaş'a bir sitem geldi kaptandan. Engin Keman uzun gönderiyor. Çağdaş okulmuş. Bir taç. İçeri doğru. Bıraktı arkadaşlar Serkan. O bırakıyor Murat. Golü buluyor sonunda Fırat United Murat'ta. Ali Osman Demir orada. Engin Keman. Bir taç. Süleyman Kara. Kartalcan. Emrecan. Emrecan. Kartalcan. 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 Bu da gol. Kartal'dan hat-trick. Kartal'dan hat-trick. Süleyman'a nispet. Kartal'dan sonra geçen senenin belki de en flash maçlarından birini rövanşta gelen Ali Osman. Maçtan sonra geçen senenin flash maçının rövanşı Buca Juniors Shipsco mücadelesi. Shipsco geçen sene Erkan Afiyet adıyla namağlup gittiği sezonda mağlubiyeti Buca Juniors maçıyla tatmıştı. Gerçekten sansasyonel bir maçtı. Bugün onun rövanşı için sahada olacak iki takım da. Bir tarafta geçen senenin lige girdiği tarihte en flash takımı, sonradan yıldızı sönse de potansiyellerinin hala farkındalar Buca Juniors. Diğer tarafta normal sezonun farklı şampiyonu Shipsco olacak. O maçta gerçekten eğlenceli ve heyecanlı olacak. Şimdiden ben nabzı arttırayım ki izlenme zevki artsın. Emrecan orada baskı yapıyor. Oyun sürüyor. Buca Juniors'tan yine bir hakem yorumu gerçekten. Gerçekten bir hakem yorumu. Kartalcan. Kartalcan çeviriyor. Ali Osman bıraktı. Süleyman bırakıyor. Gol!
Oyun sürüyor. Neşter abi turnuvada olmasa bile iddialı sözleri bizimle birlikte. Emrecan, Ali Osman, Süleyman Kara, Emrecan çeviriyor arkaya doğru. Orada bırakılan bir top Emrecan, kim vuracak? Ali Osman. Ali Osman, Ali Osman, Ali Osman. Da bugün düşük performans nedeniyle yedek. Düzgören'de forma şansı bulamayan bir diğer isim. Hasan'a bugün Ali Osman kesti. Ali Osman. Ali Osman bıraktı. O baskıdan Mustafa çıktı. Bir pas. Emrecan. Emrecan. Emrecan pasta oynuyor Süleyman Kara. Çevirdi Emrecan. Bıraktı kole. Gol. Emrecan. Emrecan. Çağdaş. Çağdaş. Pasta oynandı. Şık hareketler. Bir taç. Uzun bir top. Orada kontrol. Karşı karşıya Ali Osman direkte patlıyor. Emrecan bıraktı. Pasta oynandı. Süleyman Kara. Orada açısı var artık. Berkan. Kaleye doğru bir taç daha. Pasta oynandı. Oyun sürüyor. Emrecan. Emrecan Altun. İçeri doğru. Bir köşe vuruşu. Çevrildi. Ahmet Tartıl. Ahmet Tartıl bıraktı. Süleyman Kara. Kara çeviriyor. Çevrilen bir top Ali Osman'dan. Yeterli değil orada. Ferhat'tan enfes. Murat'ın önüne. Ferhat. Emrecan.
Ahmet Tartıl. Emrecan. Emrecan. Emrecan pasını gönderiyor. Emrecan. Bir taç. Ahmet Tartıl kullanmak niyetinde. Nizami de kullandı. Golden League'de en az iki yüz maçı var izlediği. Ondan başkası Nizami kullanamazdı zaten. Emrecan. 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 Ali Osman. Ali Osman bırakıyor. Emrecan. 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 Çok istiyor o golü. Düzgören formasıyla ilk golünü atmayı çok istiyor ama bakalım bugün nasip olacak mı? Belki de kaptan en zor günde atacak. Emrecan pasını gönderdi. Süleyman Kara. Kara bırakıyor. Emrecan Altun. Berkan. Emrecan'dan yememeye kararlı Berkan. Bir taç daha. Serkan. Serkan. Bir köşe vuruşu. Düzeltiyorum, bir taç. Hızlı oynandı. Murat vurdu. Ahmet iki hamle topun sahibi. Kara. Süleyman Kara. Ali Osman. Süleyman Kara. Emrecan'a bırakmak istedi. Süleyman vurdu, dışarı vurdu Süleyman.